Dem baş hevalno, dîsa ez bi hevdû re ne em ê îro beqlawê çêkin. Baklava bi ser şîr tê çêkirin. Yani ne bi qetra û şerbetê. Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün e, soğuk baklava yapacağım. Malzemelerimiz nelerdir arkadaşlar? Bir paket e, baklavalık yufka kullanacağım. Gramı da sekiz yüz gramdır arkadaşlar. iki su bardağı şekerim var. Standart bardaklar. Bunları da size göstermek amacı katmamıştım. Şu şekilde arkadaşlar. iki su bardağı şeker. Ee, ceviz içi kullanacağım arkadaşlar. Ee, çok e, iri olmayacak. Çok da çok toz halinde de olmayacak. Rondodan geçirdim. Ee, aynı zamanda da Hindistan cevizi kullanacağım arkadaşlar. İç harcı için. Ben şu ana kadar hiç görmedim. Ben öyle yapıyorum. Bu benim tarifimdir bu şekilde. Ee, arkadaşlar şey de var. E, bir bardak e, çay bardağı. Tam değil, dolu değil. Yağımız var, çiçek yağımız var. yüz elli grama yakında tereyağım var arkadaşlar. Kafanızı karıştırmayayım. Ee, bunların aşamalarını hepsini beraber göstereceğim. Havalno goma got em ê îro baklawê çêkin. Ez ê gwîz gwîza têxim nava wê na dibikar bînim ji bo nava wê na û gwîza hindê ez ê qedehekê jî a qehwê ez ê di nav hev xim. Û du qedehê me na şekirê çayê heye, ev qedehê standart. Şekirê çayê heye û qedehekî çayê ne tije jî zeyta me heye. Yani a gula, ne zeyta zeytûna. Û nîvişkê me heye şoxlê sed û pêncî gramî. Hevalno me niha şerbeta xwe qabilî çavê we çêkin ji bo gon serê we nav hev nekeve arkadaşlar. Şimdi şerbetini yapacağım. Şu şekilde iki bardak şekerimiz vardı. Bir bardak da su kullanacağım arkadaşlar. Bunu hemen ocağa bırakayım. Bunun aşamasını beş dakika kaynayacak arkadaşlar. beş dakika hevalno ve beş dakika evi bikele. Ez ê deynim ser gazê. beş dakika kaynasın arkadaşlar. Bu da bunu da eriteceğiz arkadaşlar yağımızı, e, tereyağımızı. Bunu da alayım arkadaşlar, cezveme koyayım. Şu şekilde bir yavaş yavaş erisin. Sonra yağda ekleyeceğim.
Bunun aşaması da bitti arkadaşlar. Çok zor değil. Ne zahmete havano rasti e, baklava gelki gelki hoşu bir şekilde acayip hoşu. Ama ana harca xoy gumte xinnav arkadaşlar, iç harcımızı har, e, yapıyorum. Cevizimizi kattım. Bir kahve fincanı Hindistan cevizim de vardı. Onu da iç harcı için bunları da hazırlıyorum. Bunları hazırladık arkadaşlar. Şu şekilde harmanlıyorum. Gördüğünüz gibi iç harcımız da hazır. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir lezzet oluyor, inanın. Şimdiye kadar hiç görmedim Hindistan cevizi e, cevizle beraber görmedim. Ben kendim öyle yapıyorum. Denemenizi de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunlarda zaten e, kakaomuz var. iki kaşık kakaomuz var. E, bir kaşık da pudra şekerim var. Bunu da en üstüne e, serpmek için bunların aşamalarını da sonra göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gelelim yufkalarımız. Arkadaşlar bir paket yufkam var. Bunları açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir paket. Arkadaşlar tepsime göre bir borcamım var. Tepsime göre etraftan kesiyorum arkadaşlar. Ee, Havano bu magot borcama me heye emel gora borcama xwe tepsina xwe emê dorayê bixusînin. Habvi havi habvi şekli. Bu şekilde arkadaşlar. Kesiyorum. Arkadaşlar şu şekilde kestik. Tabii şu etrafında biraz kalın olduğu için tabii zorluyor beni. Ama yapacağız. Kaçmak yok. Şu şekilde arkadaşlar. Bu hemen hemen e, yirmi yedi santim çapında zannedersem var. Tabii siz tepsinize göre yapabilirsiniz. Hangi tepsiyi kullanırsanız siz bilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde çıkardık. Tabii bu arta kalanları da atmıyoruz. Onları da değerlendireceğiz şimdi içine.
Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu aşamada biraz hızlı olmamız lazım. Çünkü gerçekten kuruyorlar. Kurudukları için de sonra çok zorlanırız. Şöyle yarısını, yarısını alalım. Çünkü tam bilemeyeceğim çünkü saymadım. Şu şekilde yarısını alıyorum. Yarısını alıyorum arkadaşlar. Bezime sarıyorum. Bunlar en üstte kalacak. Bunları da hemen değerlendireceğiz arkadaşlar. Onları da aralarına sıkıştıracağım. Arkadaşlar benim yağım eridi. Gördüğünüz gibi yağım eridi. Şimdi sıvı yağımı da içine katıyorum. Sıvı, sıvı yağımızı da ekliyoruz. Şimdi bu yağımızdan şöyle tepsimize sürüyoruz arkadaşlar. En en altı fırça yardımıyla her yeri gezdiriyoruz. Hava no goma got meyağa xwe heland ana me wilo xist bin tepsîna xwe de her deverê wê bixin. İki tanesini en alta koyuyorum arkadaşlar. Şu parçalardan arkadaşlar parçaları da değerlendiriyoruz dediğimiz gibi. Bunlara, bunlara da ziyan etmiyoruz. Aralarına sıkıştıracağım. Şu parçaları böyle gelişi güzel bir yerleştiriyoruz. Sonra gene bir yağlıyoruz arkadaşlar. Gene iki tane yufka, üç tane yufka alıyorum arkadaşlar. Şu parçaları da gene değerlendiriyoruz.
Eşit olacak şekilde arkadaşlar. Gene yağımı fırça yardımıyla her yere sürüyorum. Havlu havalno vi tavaşi xwe hemî wilo li ufqê xwe bixin ji bo ku ziwa nemîne. Rastî bi şekilkî ecêb sivik e. Erê navê beqlaweyê lê rastî ne bi şerbetê tê çêkirin, bi şekilkî ecêb ku sivik û xweş e. Çok hafif bir tatlıdır arkadaşlar. Hemen herkes yapabilir. Gene parçalarımızı. Yani bu aşamalar hepsi aynı. Siz gelişi güzel yerleştirirsiniz. Zaten en altta içlerinde kaldıkları için pek öyle e, çok şey yapamıyoruz yani. Ama tabii ki bazı yerler kalın, bazı yerlerde ince olmasın. Şu parçaları da en alta şu şekilde arkadaşlar. İnanın o kadar güzel bir tarif ki muhteşem bir tarif. Gene yağımızı havana gomagot disame tavaşi xwa hatta yufqima خلاص بنمي في شكلي devam bikin. Yarısını kullanın arkadaşlar. Yarısını kullanın. İç harcınızı bolca koyun arkadaşlar. O kadar güzel ki. İç harcınızı şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. O kadar hafif oluyor. Yani hastalar bile yiyebilir yani şerbet falan değil. Şimdi parçalarımızı yerleştirelim. Şöyle orta katlarına yerleştiriyoruz. Yerleştireyim arkadaşlar. Sonra diğer katlar zaten bizim yufkalar bekliyor bizi. Bakın arkadaşlar seri olmadığınız zaman kuruya geliyor. O yüzden her şeyinizi hazır edip bu şekilde başlayın. Çünkü gerçekten e, siz çok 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 seri olmanız lazım. Ben bunları bu kapı, bu en son kapı kullanayım, orta katları kullanayım. Sonra diğer yuvarlak yufkalarımızı da gelişirsen yerleştireceğim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Biraz yağımızı. Bu cevabından şu etraflarından toparlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç ellemeseniz de. Şu şekilde etrafına içe doğru sıkıştırın. Arkadaşlar şu yukarımızı artık çıkarıyorum. Bakın yumuşak kaldı. Çok ses oldu. O kadar çalışıyorum ama hemen kuruyorlar. Tamam. Yani yufka derine gelin. Bu yufka derine var. Hemen çıkın bir tane baklava çekin. Tamam. Yani mesela başlayalım.
Rojî tê carna dilê me dibêje tişkî şêrîn rastî carna mero ku baklawê wa dixwe wilo piçkî giran dibe ama evna rastî her roj her roj karin bixwin. Yani şekilkî ecêb û sivik û xweş e. Ramazan ayı geliyor arkadaşlar. İftarımızı açtığımız zaman illaki canımız böyle tatlı gibi bir şeyler çekiyor. Şerbetli olduğumu da ağırlık basıyor. Ee, hem sağlık için de çok şekerli, e, şerbetli tüketemiyoruz. O yüzden çok hafif bir tatlıdır. Güllaç gibi. Çok hafif, sütlü olduğu için çok hafif yapabilirsiniz. Size de fikir olsun. Bunu dört tane kalmış arkadaşlar. Bunları da en son bu şekilde yerleştiriyorum. Var olan yağımı da hepsini koydum çünkü dediğim gibi yüz elli grama yakın e, tereyağım vardı. Yarım çay bardağından fazla da normal yağım vardı arkadaşlar. Hepsini kullandım. Yani kalmadı. Bunları keseceğim arkadaşlar. Biraz kalın olduğu için biraz e, zorlayacak size arkadaşlar ama gene de bıçak yardımıyla kesiyoruz. Arkadaşlar yüz seksen derecede ayarlıyoruz fırınımızı. yüz seksen derece. Artık altı üstü kızarıncaya kadar böyle bir ısınsın. Ben kesimi yapıncaya kadar. Altı üstü. Onu ben unutmuştum. Ama ısınır yani. Dilim, dilimler biraz zor olduğu için bayağı bir zamanımı alacak. O yüzden ısınır yani. Evet, ben böyle biraz zor çalışıyorum ama.
Evet arkadaşlar, baklavamızı dilimledik. yüz seksen derecede altı üstü kızarıncaya kadar fırına veriyorum arkadaşlar. Orta kısmına yerleştirdim arkadaşlar. Ondan sonra bizim şeyimiz vardı. Şerbetimiz vardı. beş dakika kaynadı arkadaşlar. Şimdi sütünü, iki bardak sütümüz var. iki bardak sütümü de ilave ediyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Ya bardak klasik bardaklardan iki su bardağı sütüm vardı. Onu da ekledim. Bunun işi de bitti arkadaşlar. Şimdi e, fırınımızı bekleyeceğiz. Piştikten sonra beraber olacağız arkadaşlar. Belê hevalno me ji firna xwe derxist baklava xwe. Ser sed û heştê heta binê wê û ser wê çêbû. Binerin bê çiqas xweşik çêbû. Arkadaşlar altlı üstlü yüz seksen derecede baklavamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi. Testten geçelim mi arkadaşlar? Bir sesini duyun. O kadar güzel oldu ki. Şimdi şerbetini dökeceğim arkadaşlar. Sütle hazırladığım, suyla, sütle, şekerle hazırladığım şerbetimi döküyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? O kadar güzel oldu ki. Bir on on beş dakika bunu bekleteceğim arkadaşlar. Şerbeti fazla değil. Az sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şerbetimiz hepsi çekti. on beş dakika sonra bak şerbeti hiçbir şekilde kalmadı. Tam kıvamıdır yani e, ölçüler tamdır. Şimdi de e, üstüne koyacağım, e, dökeceğimiz e, kakao bir de e, pudra şekeri kullanacağım. İkisini dediğim gibi iki yemek kaşığı pudram vardı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı pardon iki yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı da pudra şekerim vardı. Bunları şu şekilde harmanlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar dediğim gibi iki yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı da pudra şekerim vardı. Havan gumagut. Amenaha süzgeç kevulu. Ame hami hafi şekli vi havi. Ve dorama bilavutu arkadaşlar, etrafı biraz kirleniyor ama yapacak bir şey yok. Pastanelerde de bu şekil oluyor. Şu şekilde arkadaşlar. Havan logo magot mayro baklava çekir. Rastî bi şekilkî ecêb, bi şekilkî ecêb go xweş çêbûyîn. Dibike neke hêna nûyî germ e. Habvî hawî. Navayê binerin qat qatı rastî bi şekilkî ecêb go xweş çêbû arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha sıcak bir buzdolabında yarım saat beklettikten sonra güzel bir servis yapabiliriz. E, Havano wego me got me îro baklava çêkir. Ser şîr ne bi qetra tê çêkirin û ne bi şerbetê tê çêkirin. Bi şekilkî ecêb go xweş çêbûye. Heta carekî dî bi te'mek de em bi hevdû re bin bimînin xêr û xweşiyê de dem baş hevalno.